Yolum sensin ya ilah. Yollar karanlıkken senle aydınlık. Her nefesin özü sensin ki artık. Sığınan gönüller bulur feryatlık. Yolum sensin ya ilah. Gönlümde açan her gül senle güzel. Kalbimdeki aşkın düşmez hiç ezel. Her dua seninle olur istikbal. Yolum sensin ya ilah. Ne gam kalır ne dert senle konuşsam. Bin vefa bin umut yüreğimde tam. Sensiz bir an bile ömrümde haram. Yolum sensin ya ilah. Ağlayan gecemde senle huzur var. Yaralı kalbime senle bahar var. Sensiz dünya boş, içim hasar var. Yolum sensin ya ilah. Secde gözyaşı. Gecenin karanlığında yalnızca secdeye baş koyanların anlayacağı bir huzur. Bir ilahi, kalbin secdeyle nasıl arındığını anlatıyor. Gönül ehline özel, ruhu sarıp sarmalayan bir teslimiyet duası. Secdede açılır en derin sırlar. Gözyaşıyla yıkanır kalbimde yıllar. Her an yakar içimi bin dualar. Sensin ya Rabbim, sensin kurtaran. Titrer yüreğimde aşkın sesi var. Gönlümde yankılanan huşu karar var. Her nefesin adı, her secde bahar. Sensin ya Rabbim, sensin kurtaran. Gecelerde sana uzanır eller. Biter dertler, silinir tüm kederler. Kalbim huzur bulur seninle beraber. Sensin ya Rabbim, sensin kurtaran. Canımla, ruhumla geldim dergaha. Sana teslim oldum baştan aşağı. Varlığım, yokluğum hep sana. Sensin ya Rabbim, sensin kurtaran. Yetim duası. Bu ilahi yalnızların, terk edilmişlerin ve yetim kalplerin Mevla'ya olan sessiz ama güçlü duasını dile getiriyor. İçten gelen bir yakarış, merhamet arayan yürekler için. Bir köşede sessiz ağlayan yüzüm. Yetimlik kokar solgun bir özüm. Yalnızım Mevlam, tek bilesim düzüm. Sensin ya Rabbim, yaralıya merhem. Bir lokma ekmekte bin şükür eder. Bir dua ederken gözlerim gider. Ne anne ne baba, sadece kader. Sensin ya Rabbim, yaralıya merhem. Geceler ağlar, gündüz susar ben. Karanlık sokakta beklerim neden? Bir ses, bir huzur, bir ışık senden. Sensin ya Rabbim, yaralıya merhem. Her düşen çocuğun duası gibi, titreyen ellerde bir sevgi gibi. Adını anarım geceyi delip, sensin ya Rabbim, yaralıya merhem.
Yaralı kalbime merhem oldun sen. Kapanmayan yara şifa buldu ben. Gecemi gündüze çeviren cennet sensin ya Rabbim, dermanım ebed. Ne yana baksam adınla dolarım. Sensiz bir an yok, aşkınla yanarım. Bin bir derde sabırla dayanırım. Sensin ya Rabbim, dermanım ebed. Dilimde seninle başlar dualar. Kalbimde kurulur ilahi karar. Ne gam kalır ne de feryat. Sensin ya Rabbim, dermanım ebed. Bir damla umutla çıkarım yola. Sen varken hiçbir şey düşmez bir pusola. Kurtuluşum sensin her bela kula. Sensin ya Rabbim, dermanım ebed. Cennet kadınının gözyaşı. Fatıma annemize olan sevgisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayakta karşılar, öper, onu cennet kadınının efendisi olarak överdi. Baba kız ilişkisinin en kutsal hali. Fatıma geldiğinde ayağa kalkardı. Onu alnından öper, sevgiyle sarardı. Annene benzeyen tek sensin derdi. Gözlerinde nur, dilinde dua vardı. Yaralı kalbinde en son sığınaktı. Fatıma babasının gözyaşıydı. Her vedasında gözleri dolar, ilk sen geleceksin derdi, kucaklardı. Minberin gölgesindeki iki nur. Hasan ve Hüseyin. Cennet gençlerinin efendileri. Peygamber Efendimizin sırtına çıktığı zaman bile onu secdede bekleten cennetlik torunlar. Minbere yürürken bir koşuş duyar. Hasan gelirdi, arkasından Hüseyin ağlar. Kucağını açar, secdede bile bekler. Cennet bu çocukları öperek sever. Küçük bir ayak bastığında sırtına, secde uzar, kalkmaz Resul, eder dua. Ümmet öğrensin diye sevgiyi, sabrı, torunlarıyla doluydu Medine'nin sabahı. Taif taşları, gözyaşıyla yoğrulmuş tebliğ. Peygamber Efendimiz Taif'te taşlanışı, ayakları kan içinde, kalbi merhametle dolu. Melekler intikam beklerken o affı seçti. İşte gerçek sabır ve peygamberlik. Taif yolunda umutla gitti. Bir dua, bir davet yürekten bitti. Cevap ne oldu? Taşlar ve hakaret kanla karıştı secdedeki niyet. Melekler indi dağları sunmak için. İstersen ezerim dedi kudret için. Ama kalbi ağladı. Belki çıkar içlerinden bir tane, bir tek kalp bile inanır derinden.
Aynı soydan, aynı evden ama kalpler ayrı, kinle yanan elden. Ebu Leheb sırt dönerken açıkça, peygamber sabırla döndü Allah'a. Ümmü Cemil elinde dikenle yürür, geceleri kapısına taş koyar görür. Ama Resul susar, kinle değil, merhametle cevap verir. Her bilene değil, kalın sağlıcakla. Nuh'un gemisi, bir gemiye sığan iman. Hazreti Nuh'un çağrısı, tufan öncesi haykırışı, oğluna bile anlatamadığı hakikat ve gemide sadece inananların kalışı. Gel oğlum dedi, tufan yaklaşır, gökyüzü kızarır, deniz taşar. Ama evlat inkarla geri kaçar. Nuh'un gözyaşı dolgaya karışır. Tahtadan bir gemi inançla dolar. Hayvanlar, insanlar birer dua taşır. Tufan vurur, dünya susar. Bir tek inananlar o gemide yaşar. Ateşe serilen teslimiyet. Hazreti İbrahim'in ateşe atılışı ve ateşe serin ol emrinin geldiği mucize, teslimiyetin en saf hali. Alevler sarar, bağlanmış eller, putları kıran şimdi ateşle döner. Göklerden gelir bir nida sessizce. Ey ateş, serin ol İbrahim'e. Zalimler gülerken gök ağlardı. Teslimiyet susmaz, secdeyle bağlardı. Ateş yakmazdı aşkı olanı, İbrahim serindi, Allah'ın adı vardı. Taşlar altında rahmet, zulme karşı sabır. Peygamber Efendimiz taşlandı ama merhametle cevap verdi. Gözleri yaşartan bir ilahi. Taif'te taşlanan Peygamber Efendimizin gözlerinden dökülen yaşlar taşlara değil kalplere çarptı. Bu ilahi sabrın en güzel yücesine adanmıştır. Taşlar yağarken başına senin, rahmet dilerken göğe ellerin, melekler sorar yok mu bedeli? Cevap, uyanırlar belki yarın. Kanlar içinde dua edensin, sabrı taşlara bile sezdin. Taif sokaklarında sen ezildin, lakin kin değil rahmet verdin. Cennet kokardı yüreğin yine, mazlum eda ile baktın kine. Sustu dağlar senin önünde, taşlar bile utanır diline. Ey taşlanan Nebi, rahmet güneşi, sensin en güzel yürekler eşi. Zulümle sınanmış bir nefesi, sabırla anlattın kalbin köşesi. Zeynep'in gözyaşı, bir evladın babasına gözyaşı.
Sürgün yollarda bir kız çocuğu, içinde babasına özlem dolu. Eller zincirle, yürekse soluk, Zeynep ağlar, Resul'e yolcu. Gözleri yaşla baktı ufka, bir baba düşer mi böyle bir tuzağa? Kız feryat eder sessiz dua, gökler titrer bu fedaya. Her adımda bir ayrılık var, her nefeste bir feryatla yanar. Baba kız kalbi aynı sancıda, hasretin adı Zeynep yazar. Taşlandı kalpler, kırıldı düşler, ama sabırla yeşerdi işler. Zeynep sabretti, gözleri yaşlı, kalbine çizdi Resul'ün aşkı. Kalın sağlıcakla.